Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Koray Sadıklar. Bugün yine bir eğitim setiyle daha karşınızdayım. HTML5 eğitim seti yakında YouTube'da olacak. 100'den fazla etiketi adım adım beraber öğreniyor olacağız. Özellikle benzer etiketleri gruplayarak o grup içerisindeki öğeleri tek tek işliyor olacağız. Etiketlerin özellikleriyle, aldığı değerlerle, nerede kullanıldıklarıyla alakalı sizlerle detaylı bilgi veriyor olacağım. Sıfırdan öğrenmek isteyenler veya HTML bilgisini güncellemek isteyenler için biçilmiş kaftan olacak. Web tasarım hayatımıza adım atmak için temeli atıyor olacağız. HTML5 eğitim setinden sonra da CSS3 eğitim seti gelecek. Detaylı olarak iki eğitim setini de yakın zamanda sırasıyla yayınlıyor olacağım. Öğrenmek için, bilgilerinizi güncellemek için takipte kalın. Yakında eğitim seti karşınızda olacak. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.